Osman Gazi, Osmanlı tarihinin Bizans İmparatorluğu'na karşı kazandığı ilk büyük meydan savaşı olan Koyunhisar Muharebesi'nden ezici bir zaferle çıkmıştı. Bozguna uğrayan Bizans askerleri İzmit'e, yani dönemin adıyla Nikomedya'ya doğru geri çekildiler. Osman Gazi'nin süvari birlikleri ise kaçan düşmanı kovalamak ve ganimet elde etmek için Bitinya olarak bilinen bölgeye dağılarak akınlar düzenledi. Türklerin gücü bu dönemde bölgede açık şekilde hissedilmeye başlamıştı. Korkuya kapılan köylüler köylerini terk ederek kalelere sığındılar. Artık İznik, İzmit ve Bursa çevresi Osman Bey'in ciddi tehdidi altına girmişti. Bölgedeki tekfurlar için iki seçenek vardı. Ya Osman Gazi'yi durdurmak ya da kalelerini ve yönetim merkezlerini Türklere bırakmak. Bu tarihten sonra yazılı kaynakların azlığı dolayısıyla yaşanan olaylar, fetihler ya da yağma harekatları en bilinen kaynaklarda dahi farklı şekilde ya da farklı tarihlerde anlatılmaktadır. Bölgenin Osmanlı kuvvetlerince ele geçirildiği kesindir. Ancak bazı fetihler ya da savaşların tarihi kaynaklara göre neredeyse on yıl civarında değişiklik gösterebilmektedir. Osman Gazi Bitinya bölgesini adeta alt üst etmişti. Türk akıncıları o kadar ileriye gitmişlerdi ki artık İstanbul Boğazı önlerinde bile görülebiliyorlardı. Anadolu'nun dört bir yanından gelen Alpler, gazaya önderlik edecek lideri bulmuş olmanın heyecanıyla Osman Gazi'nin emrine giriyordu. Bizans kaynaklarına göre Türkler eğer bir gemi bulabilirlerse Boğaz'ı geçip Rumeli yakasında dahi akınlar düzenliyorlardı. Bu durum Osmanlıların daha Osman Gazi döneminde Boğaz'ın karşısına geçtiğini göstermektedir. Anadolu yakasındaki Bizans yerleşimlerinde yaşayan halk korkudan evlerini terk ederek Konstantinopolis'e sığınıyordu. Bu nedenle şehrin sokakları açlık ve hastalık çeken insanlarla dolup taşmıştı. İmparator ise bu çaresiz durumda İlhanlı hükümdarı Gazan Han'a bir Bizans prensesini eş olarak vermeyi vaat ederek ondan yardım istemek zorunda kalmıştı. Osman Gazi'nin Koyunhisar Savaşı'nı kazanması ve bölgedeki akınlarını arttırması üzerine Bursa Tekfuru başta olmak üzere Kestel, Kite, Adranos ve Bitnos tekfurları birleşerek Osman Gazi'ye karşı bir ordu toplamaya giriştiler. Bu harekatın emri elbette Konstantinopolis'ten gelmişti.
Tekfurların oluşturduğu ordu yirmi altı Ağustos bin üç yüz üç tarihinde harekete geçti ve Yenişehir yakınlarına kadar ilerledi. Çatışmaların ilk anlarında Bizans kuvvetleri bir miktar üstünlük sağladı. Ancak Osman Gazi yetişerek ordusunu düzenledi ve Koyunhisar yakınlarında Tekfurların ordusuyla çarpışmaya başladı. Geri çekilen düşman kuvvetleri Dimbos Boğazı'na kadar sürüldü ve burada şiddetli vuruşmalar yaşandı. Sonuçta zafer Osman Gazi'nin oldu. Kestel Tekfuru savaş meydanında ölenler arasında yer aldı. Bursa ve Atranos tekfurları ise savaş alanını terk ederek hızla kendi hisarlarına sığındılar. Osman Gazi savaşın ardından Kite Tekfuru'nun peşine düştü. Tekfur Ulubat Kalesi önlerine kadar geldi ve köprüyü geçerek kaleye sığındı. Ancak Osman Gazi kalenin önündeki köprüden geçemedi. Bunun üzerine kaledekilere haber göndererek Tekfur kendisine teslim edilmezse gölü dolaşıp çevreyi yağmalayacağını ilan etti. Sonuçta Kite Tekfur'u teslim edildi. Esir edilen Tekfur Kite Kalesi önüne getirildikten sonra burada idam edildi ve kale Osman Gazi'nin eline geçti. Dinboz Savaşı ve Kite Kalesi'nin fethiyle birlikte artık Bursa kuşatması da başlamış oldu. Osman Gazi şehrin giriş ve çıkışlarını kontrol altına almak için Bursa yakınlarına iki havale kulesi inşa ettirdi. Bu kuleleri Aktimur ile Balabancık kumandasına bıraktıktan sonra bölgeden ayrıldı. Böylece İznik'in ardından Bursa'da Osmanlı kuşatması altına girmiş oldu. Anadolu'da durum oldukça karışıktı. Selçuklu sultanları devletin son günlerini yaşadığı bu dönemde güçsüz düşmüşlerdi. Meşhur Sülemiş isyanının bastırılmasının ardından Sultan ikinci. Alaaddin vezirleriyle birlikte İlhanlı hükümdarı Gazan Han'ın huzuruna çıkarak ona sadakat ve bağlılık yemin etti. Gazan Han bu bağlılıktan memnun kalmış olmalı ki Sultan Alaaddin'e Hülagü Han'ın kızını eş olarak verdi ve neredeyse tüm Anadolu'nun yönetimini kendisine bıraktı. Sultan Alaaddin böylece yarı bağımsız bir şekilde mükafatlandırılmış olarak Konya'ya döndü. Ancak kısa süre sonra Nasıreddin Muhammed'in kışkırtmalarıyla zenginlerin mallarına el koymaya ve usulsüz bir yönetime başladı. Bu durum Anadolu'daki Moğol askeri kumandanı Abuşka'yı rahatsız etti. Abuşka sultanı yönlendiren kişileri öldürttü. Haberi alan Sultan Alaaddin Konya'dan kaçmaya kalkıştıysa da yolda yakalanarak Gazan Han'a gönderildi. Yargılama sonucunda idama mahkum edildi. Ancak eşi yani Hülagü Han'ın kızı Gazan Han'a yalvarınca cezası affedildi.
Sultan Alaaddin ömrünün geri kalanını İsfahan'da sürgünde geçirmeye mahkum edildi. Bu gelişmelerin ardından bin üç yüz iki yılında Gıyasettin Mesud yeniden tahta çıktı. Fakat kendisinin saltanatı o derece etkisiz ve sönük oldu ki neredeyse bu dönemde Türkiye başsız kaldı. İlhanlılar kuruluşlarından itibaren Memlüklerle birçok kez savaşmış ancak bu mücadelelerde bir türlü üstünlük sağlayamamışlardı. Gazan Han bu başarısızlıkların yarattığı öfkeyle bin üç yüz iki yılında yeniden Memlükler üzerine sefere çıktı. Fakat talih bu kez de Memlüklerden yana oldu ve İlhanlı ordusu yine mağlup edildi. Gazan Han bu yenilgiden büyük bir üzüntü duydu ancak Memlükler üzerine yeni bir sefer düzenleyemeden on yedi Mayıs bin üç yüz dört tarihinde hayatını kaybetti. Cenazesi Tebriz'e getirilerek burada defnedildi. Onun ölümünün ardından tahta Olcaytu Han geçti. Olcaytu, selefinin aksine saldırgan politikayı bir kenara bırakarak barışçıl bir yol izlemeyi tercih etti ve Tebriz'de tutulan Memlük esirlerini serbest bıraktı. Bizans İmparatorluğu için zor günler çoktan başlamıştı. Osman Bey başta olmak üzere çevredeki Türk beyleri imparatorluğun Anadolu'daki topraklarını birer birer ele geçiriyordu. İmparatorun yapabildiği tek hamle paralı askerlerini ve tekfurların kuvvetlerini Türk beylerinin üzerine sürmekti. Ancak ne Koyunhisar Muharebesi'nde ne de Dinboz'da başarı sağlayamamıştı. Kaleler ve şehirler ardı ardına kaybedilmeye devam ediyordu. Anadolu'da Türkleri durdurmak zorlaşmıştı. Artık yeni bir çare bulmak şart olmuştu. Bunun üzerine Andronikos, Katalan paralı askerlerinin lideri Roger de Flor'u Konstantinopolis'e çağırmak zorunda kaldı. Roger de Flor'un geçmişine bakmak gerekirse henüz sekiz yaşındayken babasını kaybetmişti. Annesi ise onu tapınak şövalyelerine ait bir gemiye verdi. Roger kısa sürede denizcilikte öne çıktı ve gösterdiği başarılar sayesinde tapınak şövalyeleri arasında çavuş rütbesine yükseltilerek El Falco adlı gemiye kaptan olarak atandı. Ancak hayatı Memlüklerin Akka kuşatması sırasında tamamen değişti. Kuşatma sırasında soylu haçlıları ve tüccarları yüksek ücretler karşılığında gizlice Akka'dan kaçırdığı, ayrıca tapınak şövalyelerinin altınlarını çaldığı iddia edildi. Tarikatın büyük üstadı onu hain ilan ederek yakalanmasını emretti. Roger kaçarak Sicilya Krallığı'nın hizmetine girdi. Burada katıldığı savaşlarda Almogavar savaşçılarıyla yakınlık kurdu ve zamanla onların güvenini kazandı.
bin üç yüz iki yılında savaşların sona ermesiyle birlikte artık istenmeyen bu Almogavar askerlerinden yararlanarak ünlü Katalan kumpanyasını kurdu. Tam da bu sırada Anadolu'daki Türk ilerleyişi karşısında çaresiz kalan Bizans İmparatoru Roger de Flor'u Konstantinopolis'e davet etti. Roger de Flor'un elçileri Konstantinopolis'e geldiğinde İmparator Andronikos ve oğlu Kyrios Mihail tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Andronikos elçiler ile ücret ve hizmet şartları konusunda anlaşmaya vardı. Ardından Roger de Flor'a Megadük unvanı verildi. Bu unvan Bizans İmparatorluğu'nda bir prensle eşdeğer sayılacak kadar yüksek bir rütbeydi. Elçiler Sicilya'ya iyi haberlerle döndüler. Roger de Flor artık bir megadüktü. Bunun üzerine Roger on sekiz kadırga, iki lenyo, üç büyük gemi ve yardımcı teknelerle birlikte toplam otuz altı yelkenliden oluşan donanmasıyla ordusunu alarak denize açıldı. Konstantinopolis'e ulaşan bu görkemli kuvvet imparator ve oğlu tarafından büyük bir saygıyla karşılandı. Ardından Roger imparatorun on altı yaşındaki yeğeniyle evlendi. Roger de Flor, Karesi Beyliği'ne saldırmak amacıyla donanmasıyla Kapıdağ Yarımadası'na çıkarma yaptı. Ordusuyla birlikte Türklerin kamp kurduğu bölgelere baskınlar düzenledi. Kaynaklarda farklı rakamlar yer alsa da binlerce Türk'ü öldürdüğü ve çok sayıda esir aldığı belirtilir. Bu savaş tarihte Kizikos Muharebesi olarak da bilinir ve Türklerin başında Karesi Bey olduğu iddia edilir. Esirlerin bir kısmını imparatora gönderdi ve bu durum Andronikos'u oldukça memnun etti. İmparator Andronikos, Türklerin ağır kayıplar vermesinden dolayı memnuniyet duydu. Ancak oğlu Mihail için durum farklıydı. Roger de Flor'un başarısı onu kıskandırmaya başlamıştı. Çünkü Mihail daha önce Karesi Beyliği'ne iki kez saldırmış ancak hiçbirinde başarı elde edememişti. Roger de Flor'un Katalan paralı askerleri Anadolu'da Türkler ile savaşmaya devam etti. Ancak bu küçük başarıların ardından Roger de Flor bir müddet sonra imparator ile bozuşacak ve Edirne'de bin üç yüz beşte öldürülecektir. Katalan paralı askerleri ise bu defa Bizans topraklarında yağmalar yapacaktır. Bizans topraklarında ve Anadolu'da tüm bu gelişmeler yaşanırken Osman Gazi de ordusunu yeniden toplamıştı. Bölgedeki karışıklıktan faydalanarak Bitinya'da yeni bir Bizans seferi hazırlığına girişti. Bu kez hedef beyliğin kuzeyindeki yerleşim yerleriydi. Daha önce ganimet amacıyla akınlar düzenlediği bu bölgelere şimdi fetih için yönelecekti.